Merhabalar arkadaşlar.
Efe bir daha ver.
Bedwars'ın ikinci videosuyla daha beraberiz. İnşallah bunu kazanırız. Video çıkmıyor bir türlü.
Hayretten parkurun sonuna geldim.
Buna, ana burayı şey sandım.
Ya vermeyin.
Şimdi şuradan bir ayarlara gidelim. Video ayarları. Ee, Shadows. Bu ne ya? Details.
Abi obsidiyeni bana kaptırmayın. Tunç kaplasın.
Ya dedim kapatamayacaksan ver ben kapatayım. sekiz tane zümrütlü o iş halloluyor. Ama
Adam yatağı açık, açık bırakmış.
halledemeyenler varmış demek ki. Eğer o obsidian'i var ya, orada şey yapmasaydın o video şu an burada çıkardı.
Üstünü kapat.
Bakalım ortaya gitmeyelim. Adamlar geliyor.
Bilmiyorum ya şey gidin lan, ne yapıyorsun? Ha, adam mı burada?
Ha.
Tunç bana yedi tane demir atsana. Bir tane de elmas, ay elmas ne bir şey altın at.
Ah be. Gel yavrum. Gel belki vururum. Vuramadım da. Öf. Oha, ortada neler oluyordu öyle, görmez olaydım. Çok kötü şeyler oluyordu orada.
Oo. Sarıları almazsak onlar bizi avlayacak. Sarılara hücum o yüzden. Yol yapsana, ben de geçeyim.
Ben sarılardan gidiyorum şu an ama. Tarık ne yapıyorsun ya? <laughs> Sarılardan bir kill aldım.
Beyler sarıları koş. Efe bana da yol yap. Şey sen misin? Tamam. Koşun koşun sarı.
Abi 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 büyüksün abi abi. Oha kaç kişi girdiler. Takım dayanışmasına bak.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Şeyler
Kaçtım.
<laughs>
<laughs> Ben de düştüm.
Efe'nin düşüşü çok garipti ya.
Efe.
benim mi?
He, atlayamadı. Bir tane bloktan atlayamadı.
<laughs> Gördüm gördüm.
Sen miydin o? Ben onu şey zannediyorum. Tarık zannediyorum.
Yok ben de düştüm de bu da düştü. Adam üstten geliyor.
Üstten gelsin abi, ben de alttan giderim.
Aa, aşağı düştüm ya. Adam geldi beze gitti. Öldü.
Öldür onu. Oğlum amma lag var ya. Don't believe.
Şarkı söylerken sallama besttir yani benim. Abi hiçbir şey göremedim.
Bintu koş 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 koş. Koş sen koş.
Abi şu an orada yoklar galiba.
Koş koş. Hiç hiç giriyor. Koş kır. Hızlı olman lazım ama. Ben oyalıyorum hepsini.
Tamamdır, bu iş bu kadar. Gel çocuğum. Gel bakayım, sen mi beni düşürmüştün he? Bu kadar abi. Bir daha doğamayacaksınız burada.
Yarıdan biri var lan. O, o nereye saklandı? Aa orada bak. Koş koş. Geliyor geliyor. Oraya tut tut orayı.
Gelsin.
Tut, tut giremez. Tut tut avla onu.
Abi kili aldı ya. Aha düşürdü mü onu?
Aa o kadar zümrüt aldı kaçtı.
Lan balona bakın lan. Yukarı çıkıyor.
Yeşilleri de kırak gelmişken. <laughs>
Lan yeşil bir şey çıkıyor yukarı.
Abi düşmeyeydim iyiydi ya. Çünkü bende kazma vardı.
Tunç adama geliyor arkamda. Tunç.
Ben geliyorum şimdi Tunç'un yanına. Yeşil, yeşil geliyor lan bize. Kırmızı mıyız biz? Ha yok, maviymişiz biz, pardon. Bak obsidian'i ne yapıyorum ben ya? Ben bence ben manyadım. Neyse. Ee, <laughs> çok saçma hareket yaptım demin orada kendi kendime. Bence yatağı Tunç kaplasın. Oğlum ne yapıyor? Kendi kendine mi dövüşüyor? Sen misin lan benim takım arkadaşıma şey yapan?
Oğlum ben kırmızılarla yeşillerin ortasında kaldım.
Ben yeşillere çift taktiğiyle kırmaya gidiyorum.
Bak sala bak sala. Aha aha orta ortasında kaldı.
Yol yok.
Aa gitti. Hadi bak.
Abi nasıl vuramadım ya? Düşerken bari vurayım dedim. Havada öldürdü adam beni. Geçen Hunger Games'te nasıl hile vardı? Siz var mıydınız orada?
Ben vardım.
Yok.
Çok dehşet bir hile. Adam shift basıyor. Etrafını nasıl dövüyor öyle şerefsiz.
Gelin mavi kırın, ben oyalıyorum bunları.
Mavi, mavi biziz lan.
Mavi bir
Ya yeşil işte. Ya onlar base'de duruyor, çıkmıyor ki. Kıracağız onları.
Yeşil demek istedin değil mi sen?
Aha.
Ben yeşili kıracağım şimdi bak gör.
Şş, ee, kırmızı geliyor arkanda. Kaç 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 kaç.
Efe sene uydum.
Hadi bakalım. Öldü o. Diğeri
Adam neye uğradığını şaşırdı.
<laughs>
Ay.
diğeri diğeri kaçıyor.
Ha, mahvoldu mahvoldu.
Nasıl kaçıyor var ya. Aynen o.
Oyun ya.
Nereden vuruyor müdür sen? dört blok öteden vuruyor ya. Bizim arkadaş dört blok öteden vurma hilesi indiriyor.
Ananı
Ee, banlanıyor direkt Ahmet Enes.
kim?
Tamam mı? Ulan millet indiriyor, banlanmıyor. Ulan sen dört blok öteden...
Lan sen dört blok öteden indirmeden önce e, belli bir hızdan yukarıya çıkanları direkt otomatik banlama bir şey yapsa ya. O Hunger Games'teki ile çok saçma. Ha onun dışında dört blok öteden vurmak çok kötü bir şey yani.
Aga beni arkamda benim kim var? Beni bıraktı o.
Kanka ben geldim seni aldım.
Beyler kanseriniz geldi.
Tamam.
Kanseriniz geldi hadi bakayım. Kanser edeyim mi adamları?
Adam bana dokunamadı. Adam var ya amma sinir olmuştur bana. Bir kalbim kaldı, onun on sekiz kalbi falan vardı, öyle öldürdüm. İki tane zümrüt. Zümrüt bak. Zümrüt değil. İki tane, üç tane zümrütüm var.
Ya ne okuyorsun kardeşim?
Abi kaç. Abi beni koruyun ha. Bana blok verin. Abi. Böyle bir salakça ölüş görmedim ben ya. Beyze gelen giden yok değil mi?
Bilmiyorum.
Sarıda maviler var.
Ben base'e
Tamam.
üç tane elmas aldım.
Tamam, bende de iki tane var şu an. Aslında yükseltmeyi açabilirsek olabilir de. Ben yeşillere gidiyorum. Şeyle. Kırdım, çok kolay, çok kolay kırdım ha. Bak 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 nereden vuruyor, bak bak. Nereden vuruyor ya? Çatır çutur banlayacaksın bunları.
Ay bunlar beni yiyecek.
Neyse kırdım, iyi oldu şerefsizlere.
Aga kırmak çok şey. Herkes yeşil kullandı bir anda.
Bak şimdi kırmızılarda kaldı sıra. Kırmızılar bak çok fena zümrüt yapıyor. Ben size söyleyeyim ha. Vur, vurun yani onları bir şekilde. Yollarına bak. İstanbul Köprüsü sanki. Kırmızı da gidecek gibi bence. Ne yapıyorsun müdür ya? Neyse. Tuzak var, onu öğrendik. İki tane zümrüt alalım. Bir tane e, süt alalım. Don't blame it. Taylor Swift. Şöyle duralım da belki adam gerçi iki saniye kalmış. Neyine bekliyor. Neyse şunu aldım. Bir tane zümrütümüz oldu. Bir ikinciyi de alalım. İkinciyi de aldık. Bak şimdi. Çok çok basit ya. Oğlum burayı niye şey yapıyorsunuz?
Yok.
Ölürsem sinir olurum ha şu an. Heh.
Bak şimdi. Benim sandıkta şunları aldık. Bir tane görem, gör, görenmezlik diyecektim yine bak ben kelimeleri yutmaya başladım. Bir tane sütle sihirli sütmüş bak adı da güzel ha.
Kır hadi, ben oyalıyorum bunu. Heh. Dal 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 atla dal.
Dur. Tamamdır. Abi gidecektim ben. Oğlum kıracaklar bak bizi, yakında düşman algılandı diyor. Al işte bak.
Aha kırık aga. Çok geç oldu.
Olsun. Ben de onları kıracağım şimdi.
Ölmeyeyim bari. Nerede onlar?
Abi kırmadan önce şöyle mi yapsam ki? Tamam. Ben kırıyorum şimdi onları. Abi orada.
Bizi kim kırdı?
Bizi kim kırdı bilmiyorum ama ben şu anda kırmızılara kırma yolundayım. E, tahta kazmayla obsidyen kırıyorum. Düşünün yani ne yapıyorum şu an burada. Shift basıyorum. Oo abi <laughs> ben bir video sonuna kadar buradayım herhalde. Daha yarısı yüzde otuz anca gitmiştir.
Ha, sen gel. Bak.
Beyler şey ölmeyin ha.
Gel, ben hayattayım.
Tamam bak ben az kaldı az kaldı.
Ben tam tesisatım.
Abi obsidyen.
Sizler e, elmasları alın. Bir şeyler basın. Zor ölelim. Ölürsek de.
Beyler şu an ben base'de bunu yatağı kırmak üzereyim ama nasıl çıkacağım buradan o ayrı konu.
Biz kırmızıları basıyoruz.
Ben kırmızıları kırıyorum şu an.
Tunç'la.
Ben
Kırıyor mu?
Evet.
o zaman basmayın basmayın. Geri dön.
Ama bir şekilde buradan çıkmam lazım benim.
Ya sen kır da çık. Sen oradan çık.
Tamam ben kırdım.
Çık şimdi.
Abi abi abi. Abi ya of işte bak bunu sevmiyorum ya.
Tunç'u da öldürdüler.
Tunç da öldü. Tarık'ta kaldı sıra. Herkes şey oldu. Bak bak ya geldi şerefsizler. Helal. Yeşil takım elendi. İyi en azından kırdık ya.
Tarık yatakta ki.
Kırmızılar seni arıyor ha. Demir set yapmışlar. Şey elmas yapacaklar şimdi.
Tarık da şey.
Sıkıntı yok. Baba zirvede.
Ne yapalım biliyor musun? Ee, diğer şey oynayalım. Egg Wars oynayalım.
Egg Wars çok uzun sürüyor ya.
Ama eğlenceli.
Olabilir.
Aa Sonic lan.
Abi ne yapıyorsun?
Market.
Abi ölmezsin inşallah, video çıkmaz.
Demir golem vursun. Demir golem.
Helal, işte bu kadar.
Bu adamlar gelişmiş mi? Ben mi hata yaptım anlamadım.
O, o benim orada yatağı kırmam çok etkili, etkili oldu.
Tabii ha.
Kırmızılar sana geliyor. Biri soldan geliyor. Hız içiyor. Görünmezlik içiyor.
Biri soldan geliyor dedin de biri de sağdan geliyormuş gibi algıladım.
Gelen varsa söyleyin direkt de indireyim.
Geliyor geliyor.
Solda var.
Geliyor geliyor, zıplaya zıplaya geliyor.
Bana
İki kişi geliyor. Helal be oğlum. Çok güzel oldu ha. O da sana atacak.
Videodasın değil mi şu an?
Videodan videodayım. Aa. <laughs>
Aa, iki tane daha var. Oo.
Oo, ben bitti zannediyorum ha.
Ben de ben de.
Ben kazandığın yazısı neden çıkmadı falan diye düşünüyorum.
Rahat ol. Şimdi
Oo golem yapmışlar ha base'lerinde. Base'lerini full kapatmışlar.
Kim ok atıyor?
tam
Oğlum ortada adam ha, bak düşersen kötü olar.
Aha biri öldü. Biri öldü.
He, yere çakılarak öldü.
Ok atıyor, ok atıyor.
Tamam, şu an ortadaki sana ok atan kişi. Neyse küfür etmeyeyim videoda.
Demir seti var.
<laughs> Bak sana doğru geliyor ha. Alev topu yap, alev topu yap gel. Alev topu yap gel. Ortadan geliyor bak. Lan geliyor.
Geldi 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 geldi.
Geliyor, geliyor.
Aynı anda attınız ha.
Ha, hadi Tarık.
Öldü o öldü.
İşte bu kadar.
Tarık'ı aşağı düşürmesin. Düşürse.
Tarık. G G. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da videonuzu atın lütfen. Ee, bu videoda bana destek olan Efe Bulak, X Tunç Geç X ve Süper Föncel'e teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar.